Merhaba arkadaşlar, Patlat Beni kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler direğe vurma challenge çekeceğiz. Yanımda arkadaşım Ali Emre, kardeşim Ulaş, bir de arkadaşım Eren var. Eren gel. Neyse, bundan önce duyurularım olacak. Arkadaşım Efe ile yolları ayırdık. Ondan kanal çıkardı, kötü şeyler yapıyor. Bir de bu bir sis bombası. Bunun videosunu inşallah yarın ya da salı günü çekeriz. Neyse biz başlayalım. Hadi hadi ilk benim, ilk benim. İki benim.
Hadi bakalım.
Üçüm, dörtü. Bir de iki tane 5 turluk oynayacağız.
Bir tane vurayım buradan. Bak çok uzun.
Vurursun abi. Ya yok ya. En az puanı şişleyeceğiz.
Hepinize meydan okuyorum burada. Atsana be. Atsana be.
Abi dur.
Buradan da o direğe vuracağım.
Oo, bir.
Bir sorun vurma. Ayağını şimdi vurursun.
Deniz az önce görünmedin. Abi bir şey olmaz, vurdum değil mi? Sıra bende. Arkadaşlar ben vurdum. Şimdi sıra Eren'de. Kaç dakika?
Bir dakika olmuş.
Kaç dakika? Kaç dakika çekebiliyorum onu göstersin.
Bir dakika.
Vur!
Oo, kazma bunların hepsi.
Vuramadı.
Sen de kazma.
Bir şey olmaz abi. Abi git ya. Heh. Ulaş süpersin.
Vurdu ama arkadan.
Yok oğlum çok yavaş geldi.
Durdurayım mı videoyu?
Hayır ya abi ya. Bak döveyim seni.
Durdurur musun beni?
Vur Eren.
Durdurdum.
Sen vurdun değil mi? Tamam o zaman sıra bende yine. Bu abi. Yok oynamıyor.
Ben buradan vuracağım. O öbür direğe vuracağım.
Vur ya vur hadi vur. Abi vuruyorum. Vur abi.
Oraya ama.
Anam. <laughs>
Çekil.
Dur. Evet abi. Oynatma.
Aa,
Vurdu. Vurdu arkadaşlar.
Hepinize meydan okuyorum burada. Teker teker.
Oha.
Ben vurdum lan.
Abiye bak ya.
O topu ben attım.
Gel.
Ta nereden nereye vurdu lan? Devam ediyoruz, sıra bende. İlk turumuz bitti.
Kazma olmadı. Kazma Sabri.
Hadi lan hadi vur lan hadi hadi.
Vur.
Vur lan.
Hiç görüyor muyum diye.
Ya görünüyor, vur hadi vur. Vur.
Ben de. Evet arkadaşlar.
Vuramadı. Sıra Eren'de, sonra yine bende. İkinci tura geçiyoruz.
Şu an şey sen kazandın.
Tabii oğlum. Vuramadı. Tam yanına.
Sıra bende. Ulaş, Ulaş. Ha?
Alma hadi.
Abi ne veriyor?
Ver.
Lanet olsun.
Vuruyorum. Benim.
Vur lan.
Hayır. Hadi verin. Ulaş hadi.
Eren sen vurmadın mı?
Ya Ulaş. Deniz ver şu topu.
Ya abi biriniz bir yapın bari. Kimi şişeceğiz lan, üçünüz de şişlenin burada. Oo, Eren bir oldu. Eren şişlenmekten kurtuldu.
Ayakta
Ulaş, Ulaş atamadı.
Aa Zeyno. Sıra sende.
Sıra yine bende.
Aynen ha Ulaş en son oğlum.
Hayır ben üçüm. Tamam işte sen vurdun, sıra bende.
Hayır be.
3 olacak mı?
3 3 3.
Abi bir iki yapamadık ya.
Ali Emre. Sonra bende.
Ali Emre vurdu, Ulaş şişleyecek ya hadi.
Hadi hadi.
Ali Emre vurursa bitiriyoruz da şişliyor. Oo, Ulaş şişleniyorsun Ulaş.
GG.
Şu an Ulaş şişleyeceğiz.
İşte bu. Lütfen.
Ulaş çok acıtıyor.
Ulaş en fazla götüm kızarır.
İlk ben, ilk ben, ilk ben lütfen. Eren. Hayır oradan vurmayacağım.
Lütfen.
Yine aynı yer.
Ben de vuracağım da şu an bakıyorum çekiyor mu diye.
Herkesin tek hakkı var, vuramayabiliriz.
Tamam. Tamam.
Aa nereye attım ya? Oğlum vurun lan şunu.
Hadi. Hadi ama.
Çocuk dileniyor ya.
Vurayım mı?
Vur lan vur, öldüm.
Kaçma kaçma.
Aynen lan kaç lan.
Ver bak.
Oğlum vurulmayabilirsin.
Ulan ama çok yumuşadı bu top.
Ya olmadı götürürüz bir top şey yaptırırız ya. Senin top nerede Ali Emre?
Evet top harbiden nerede lan benim top?
Olmadı bu.
Öğrene söyle de.
Ulaş geç sen de.
Ulaş sanki çocuğu idam ediyor lan. İdam ediyor şu an.
Vur beni vurma da.
Çin işkencesi.
Ah, vuramadık ya.
Abi kaçtı ama yine. Turlar devam ediyor değil mi? Ben yine
Aa ben şişlemeden duramıyorum.
İkiyim.
Arkadaşlar ikinci şeye geçiyoruz.
İkiyim.
Son. Tamam devam ediyoruz. Birinci kimdi? Ben. Geç Ulaş.
Ben ikiyim.
Geri gel.
Ben üçüm.
Tamam ben dördüm yapacağım. Vur lan. Vur lan.
Ver bir. Bak.
Vur.
İki de iki bir.
Oğlum başlamadık.
Başladım. Ha tamam. İkiyim demiş. Bismillahirrahmanirrahim. Vuruyorum.
Ha. Vur. Vur. Vur.
Bir şey soracağım Deniz.
Sen attın mı Deniz?
Ben diyelim şimdi buradan duvara vurdum fakat dönüp direğe çarptı, biliyor musun?
Deniz sen attın mı?
Ha öyle.
Deniz attın mı? Ben gördüm.
Yeni kaleci geldi.
Oo Eren vurdu. Eren
Abi seni şu sandalye getirseydik ya.
Ben şişlenmiyorum. Yapanlar da olabilir. Bu daha
Ulaşı şişti.
Ulaş gel hadi sıra sana geliyor. Tamam. At.
Kameranın arkasına duruyor.
Oo!
Oo, şişti.
Ulaş kafa buldu. Hadi Ulaş çabuk şarjım az.
Yüzde kaç?
27. At. Ulaş vuruyor. Bunu olmadı 3, bunu olmadı 3 tur yapalım.
He.
Bu ikinci tur çünkü şarjım
Bak. Biliyorum bunu vurursam ulaş şişiyor mu?
Hayır. Sen de
Hayır işte ben bunu yaparsam.
Eren de şişleyecek.
Ulaş hadi. Ben şişlenmiyorum.
Hayır. Ha aynen. Ulaş şişleyeceğiz.
Ulaş şişlendi.
Ulaş şişlenme olasılığı yüksek. Bakalım.
Ben bakıyorum.
Aa ya! Hayır. Hayır gitti ya. Lanet ya. Kimde sıra Ulaş'ta mı?
Ben Ulaş yarında.
Yok Eren'de. Eren vur vur gitsin. Eren vur gitsin.
Tam çekiyor.
21'e inmiş.
Ben açıyorum. Oha.
Eren çabuk ol hemen Ulaş şişleyek.
Tamam abi.
20.
Şişlenmeyeceğim lan.
Tamam arkadaşlar.
Şişlenmeyeceğim.
Bu kadar da şimdi.
Ne?
Eren geç. Ya dur ben tamam at yere şişleyelim hadi. Eren şişliyoruz. Eren geç hadi çabuk.
Birim hadi birim.
Tamam 2.
Lan oğlum ben attım.
Arkadaşlar Eren atmıştı. Ali Emre şişliyor. Sen at.
Bir dakika daha bu da atmadı. Bu direğe vurdu mu?
Vurmadı. Ama oyuncu şişlenecek ki.
Ulaş.
Onu şişlerken birim.
Ama Ulaş atamayacak. Ulaş atamayacak ama.
Hayır şişleyeceğiz onu. Tamam birim. Bir birim oğlum. İki. Hadi ben öyle. Hadi. Evet.
Oğlum rengim attı. Oğlum çok pis rengim attı.
Geç geç.
Eren ver.
Koş ortaya koş ortaya.
Eren abi idam ediyorlar. Eren ver. Abi adamı Eren ver.
Koş.
Abi adam öldürüyorlar.
Hadi Ulaş vur gitsin.
Abi adam öldürüyorlar.
Vur gitsin. Hadi Eren vur gitsin Eren.
Salağa bak.
Eren hani şarjın çok az.
Hadi Eren. Eren.
Çocuklar çekilin oradan.
Eren çabuk.
Geçin.
Aa, yanıyor.
Arkadaşlar sonunda bir iş işledi. Bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın.
Lan yandı.
Görüşürüz.